Şimdi biraz Azerbaycan tarihinden bahsedeyim. İskitler döneminden sonra Türkler olarak ilk başta Hunların Kafkasya'ya ve Güney Rusya'ya akınları başlıyor. Bu dönemde Azerbaycan'a yavaş yavaş yerleşimler oluyor. Daha sonra Batı Göktürk Kağanlığı kurulduğu zaman İstemi Yapku döneminde Türkler Kırım'ın Kerç Yarımadası'na kadar şu bölgede üstünlük kuruyorlar ve o dönemde yine Azerbaycan'a Türklerin yerleşmesi başlıyor. Göktürk Devleti yıkıldıktan sonra ise Batı Göktürk Kağanlığı'nın kağanlarından Tong Yapku'nun tiginlerinden birileri tarafından Hazar Devleti kuruluyor. Kuruluş tarihi yani 640-650'lere olarak verilmiş ve 950'ye kadar burada Hazar Devleti var. Hazar Devleti'nde ama çok toplumlu bir ulus var. Yani içinde buranın yerli halkları var, Türkler var, Müslümanlar var, Hristiyanlar var, Yahudiler var, Alanlılar var. Hazar Devleti bu bölgenin ticaretini ele geçirdikten sonra güçleniyor ve 670'li yıllarda Sasanilerin yıkılmasından sonra Müslümanlarla komşu oluyorlar. Ve bu dönemlerde uzun süren Hazar ve Halifelik savaşları oluyor. Müslümanlar Derbent'e kadar ilerleseler de daha yukarıya yani pek ellerinde tutamıyorlar ve sürekli bu Azerbaycan, Kuzey Azerbaycan toprakları yer değiştiriyor. 800'lü yıllarda ise Hazar Kağanlarından birisi Hristiyan, Yahudiliği resmi din olarak kabul ediliyor. Bu halka da biraz yansıyor ancak tam olarak hepsine değil. Ülkede yani çok dinli bir Hazar Kağanlığı var. Müslümanlar, Yahudiler, Hristiyanlar ve Tengri inancı da o dönemde var. Hazar Devleti'nin son dönemlerinde Ruslar güçlendikten sonra bu nehirler vasıtasıyla bunlara Hazar Denizi'nde ticaret imkanı veriliyor.
Ancak 965 yılında Ruslar tarafından Hazar Devleti yıkılıyor. Bu dönemde Kafkaslar'da ve kuzeyinde öncesinde Macarlar göçü, Peçenekler göçü, sonrasında bu bölgeye Kuman Kıpçaklar yerleşiyor. Ama o sırada bir devlet o dönemde bir devlet boşluğu var. Alparslan döneminde ise Selçuklular döneminde Alparslan tarafından tekrar Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan toprakları alındıktan sonra bu bölge Selçuklulara bağlanıyor ve doğudaki çeşitli sebeplerden dolayı bu bölge yine Türk göçü hızlanıyor. O dönemde Kazakistan'ın Mangışlak bölgesi ve Aral Denizi'nin batısında Oğuz Yabgu Devleti var. Oğuz Yabgu Devleti çok bilinmese de aslında Anadolu'ya gelen Türklerin de kökeni orası. Bugünkü Ürgenç, Mangışlak ve Türkmenistan'ın batısı. Oğuz Yabgu Devleti. Buradan çıkan Selçuk Bey itibaren Selçuk Devleti başlanıyor. Selçuklar yıkıldıktan sonra ise yine Azerbaycan'da artık Türkler çoğunluk olarak göze çarpıyorlar. Bu dönemde Şirvanşahlar etkili ve Azerbaycan'da yavaş yavaş Azerbaycan kültürü oluşmaya başlıyor. Ancak daha sonra yine başka devletlerin vasalları olarak Şirvanşahlar belli bir süre devam etmiş. Bunu çok ayrıntıya girmeden sonrasında Karakoyunlular, Akkoyunlular, nihayetinde Safaviler tarafından mezhep ayrılığı olduktan sonra Şii mezhebi Azerbaycan'da ön plana çıkıyor. Ve Türkiye'den Sünni mezhepten biraz ayrılıyorlar ve uzun süre Safaviler döneminde kalıp daha sonra da İran'a bağlı Nadir Şah, Kacarlar Hanı, bunlarla birlikte Azerbaycan başka ülkelere bağlı olarak hayatına devam ediyor. Tekrar devam edecek olursak Rusların Orta Asya'ya yayılma politikaları, Türkistan'ın işgali sonrası 1813'te ve 1828'de en son yapılan Türkmençay Anlaşması ile bugünkü Aras Irmağı'nın kuzeyi tamamen Rus Çarlığı'na bağlı bir vasal ülke haline geliyor. Ta ki 1918 yılına kadar. Bundan önce biraz başka şeylerden bahsetmek lazım. 1900'lü yıllarda Rusların ve Avrupa'nın kışkırtmasıyla Ermeniler özellikle Doğu Anadolu'da ve iç içe yaşadıkları Azerbaycan'da. Kolay gelsin. Hala yeni yedik ya, sağ olun. Teşekkür ederiz. Ermeni katliamları başlıyor ve Ermeni göçü özellikle İran'dan, Doğu Anadolu'dan bu Ermenistan nüfusunu bu bölgede artırmak için büyük bir göç oluyor. 1917'de yani Rus Çarlığı dağıldıktan sonra ise burada kurulan Taşnak örgütüne bağlı Ermeniler özellikle bu Şeki'de, Gürcü'de ve Azerbaycan tüm şehirlerinde büyük katliamlara giriyorlar. 1918'de Mehmet Emin Resulzade tarafından ilk 1. Azerbaycan Cumhuriyeti kuruluyor. Cumhuriyet kurulduktan sonra Osmanlı Devleti ile bir anlaşma, askeri anlaşma yapıyorlar ve Kafkas İslam Ordusu buraya gelip Azerbaycan'ın büyük şehirlerini Gence, Bakü gibi büyük şehirlerini Ermenilerden kurtarıyor ve burada Azerbaycan Cumhuriyeti'ni 2 yılda olsa yaşamına devam ediyor. Ama karışıklık da devam eder. Özellikle Rusya'daki Bolşevikler ve bunların karşıtları içindeki iç savaş bittikten sonra Lenin petrol olduğu için Bakü'nün alınmasını söylüyor ve 1920 yılında çok kanlı bir darbe ile Bakü Ruslar tarafından ele geçiriyor ve maalesef 1. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin hayatı sadece 2 yıl kadar sürebiliyor. Daha sonra Sovyetlere bağlanıp Sovyet Cumhuriyeti olarak hayatına devam ediyor. Ve 1991 yılında ise gerçek bağımsızlık kazanıldıktan sonra bugünkü Azerbaycan Cumhuriyeti kuruluyor.
Şimdi burası Park Bulvar. Sağda oturma yerleri var. Ön taraf Hazar Denizi. Şansımızla bugün çok fazla rüzgar yok. Önceki gün bayağı bir rüzgar vardı. Ama bugün çok fazla rüzgar yok. Şimdi Bakü'de devam ediyoruz. Deniz Mall. AVM geldik. Bir şeyler bakıp çıkacağız. Özsüt. Sağ taraf sahil. Bulvar Park. Bulvar Caddesi. Ama deniz tam gözükmüyor burada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir tane o dumandan bir tane.
Baxın gözümə. Nətər qalır?
Biraz aşağı. Hə. Mənə düz bax. Əso.
Wow.
Ay, ay.
Teşekkür.
Görmürəm.
Ama çevirindi karşıya.
Gelecek.
Aslında qabaqdaydı mən.
Deniz malın alt tarafındayım. Önümdeki yer Hazar Denizi. Karşıda görülen binalar Aypara. Dünyadaki en büyük bayrak Azerbaycan bayrağı. Şu karşıda gördüğünüz. Şimdi park bulvarda biraz dolaşacağız. Aa.